Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz Age of Zalmoxis. Evet arkadaşlar, çok büyük bir projeyle karşınızdayız. Öncelikle size trailer'ı izletmek istiyorum. Mükemmel. Evet arkadaşlar, daha da bir şey anlatmaya çok gerek var mı bilmiyorum ama alışılagelmişin çok çok dışında bir projeyle karşınızdayız. Oyun içerisinde gördünüz şurada transaction'ın nasıl yapıldığını. Yani çok farklı, çok değişik bir oyun geliyor. Arkadaşlar, gameplay kısmında şöyle hero soul'larımız var oyun içerisindeki, yani hero'larımızın ruhları arkadaşlar. Bunu almanız gerekiyor oyunu oynayabilmek için. Gördüğünüz gibi gameplay içerisinde action, combat, dinamikler, efendime söyleyeyim territory'ler, player cities, şehirleriniz de olacak bu arada. Land satışları da var. Turnuvalar Deep Crafting System, Marketplace, her şey olacak arkadaşlar. Tamamen hepimizin hayallerindeki gibi bir proje diyebilirim ben sizlere. Ben size asıl göstermek istediğim şey, yani burada karakter skill'i var, creating karakter, summoning, işte original souls. Hepsi farklı farklı ayrılıyor tabii ki. Gördüğünüz gibi bu soul'lar rarity sistemine dahil tutulmuş durumda arkadaşlar. Burada da costları yazmış mesela, summoning'in ne kadar cost edeceğini vesairesi. Bunlar değil asıl, yani benim asıl şaşırdığım şey böyle bir projenin play to earn olarak önümüze çıkması. Şu anda land chest'ler dediğim gibi arkadaşlar açılıyor. Herkesin landleri olacak kendine özel ve bu landlerde craftingler yapabileceksiniz. Efendime söyleyeyim, buralardan kazanacaksınız da para da kazanabileceksiniz arkadaşlar. Land chest opening kısmında daha chest'ler açılmıyor. Şu an staking kısmında arkadaşlar. Oyuna girmek için öncelikle K Y C yapmanız gerekecek. K Y C'de nasıl yapacaksınız? Hem kimlik doğrulaması, hem yüz doğrulaması, üç D doğrulama hem de adres doğrulaması yaparak oyuna gireceksiniz arkadaşlar. Bunun nedeni muhtemelen kazançlardan dolayıdır diye düşünüyorum. Çünkü adamlar çok farklı şeyler yapıyor arkadaşlar. Şimdi buraya geçtiğimiz zaman P V P turnuvalarımız olacak. Kozmon ve Egret üstünde yani şu anda zaten Elrond diyeyim ben. Bilenler vardır diye düşünüyorum. Onun üstüne kurulu bir oyun arkadaşlar. Ya inanılmaz. Ben bunu gördüğümde bakın şimdi. Profession Building, işte Smithing var. Bu demirci diyeyim ben size. Workshop var. Kitchen var. Yani yemek yapabilirsiniz. Farmcı olabilirsiniz. Balık avlayabilirsiniz. Avcılık yapabilirsiniz. Scholar sistemi var arkadaşlar stadyumda. Mythic'ler var. Efendim söyleyeyim, Tailors'lar, dikiş işi yapanlar, terziler var. Craft shop'lar, yani yok yok. Oyunun içerisinde her şey var arkadaşlar. Bunların hepsinden de işin garip yanı para kazanacağız. Unreal Engine beş ile yapılmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Unreal Engine beş diyeyim de. Elrond Blockchain üzerinde oynayacağız oyunu. K-Matrix kısmına da daha şöyle bir çok bir şey gelmemiş ama tax'imiz olacakmış. yüzde beş marketplace tax'lerimiz olacakmış arkadaşlar. Cosmos token'ımızın total supply'si gördüğünüz üzere burada. Şu anda holder'ları da var arkadaşlar bu token'ın. Burning mekanizması şöyle. Summoning fee'ler arkadaşlar gördüğünüz gibi new hero'lar, yani yeni hero yaratmak için harcadığınız Cosmos'lar veya Egret'ların hepsi yanıyor. Satın alımlardakiler yanıyor. Efendim söyleyeyim, breeding var oyun içerisinde, çiftleştirme muhabbetindekiler yanıyor. Atları çiftleştirdiğinizde arkadaşlar. Şurada zaten dağıtımı da zaten göstermiş. Staking'e verecekleri, play to earn'e verecekleri, işte ekosisteme verecekleri. Asıl play to earn kısmına şöyle bir gelelim. yüzde yirmi nokta yetmiş altı veriyor arkadaşlar. Görevleri yaparak, bossları öldürerek, arenada savaşları kazanarak, turnuvaları kazanarak, land alarak, landinizde işler yaptırarak gibi gibi her türlü para kazanabiliyorsunuz yani. Şu anda staking kısmını göstereceğim ben size. Land chest N F T'ler var arkadaşlar. Benim de şu anda land chest'im var bu oyunda. Öncelikle token satışında gördüğünüz gibi public satışa bir nokta beş milyon, private sale'e böyle bir yüklensin. yirmi milyon kadar ayırmışlar arkadaşlar. Seed kısmına da dört nokta altı milyon ayırmışlar. Bunlar tabii ki de çok fazla hesaplanmıştır diye düşünüyorum. Bütün herkesin burada LinkedIn'i var arkadaşlar. A'dan Z'ye, Marius'undan işte Alexander'dan Hiyar'ına kadar, yani burada storyteller'ı, konsept artisti, karşımızda gerçek bir oyun var arkadaşlar. Gerçek bir oyun var. Ve şu anda gördüğünüz gibi land Chest Opening'e gelmek üzereyiz. Çok yakın zamanda Land Chest'ler açılacak. Daha sonrasında Marketplace, Horse Breeding derken oyun launchlanacak arkadaşlar. Alpha Game Release iki bin yirmi dörtte diyorlar. Community Alpha Game Release. Umarım daha da güçlü bir şekilde ilerlerler ama iki bin yirmi dörtte birçok proje var bildiğiniz gibi. Adamların her şeyi legal. Şöyle bir bakalım. Ben de şöyle My Account kısmına geleyim, sizlere göstereyim arkadaşlar. Ben de şu anda chest'ler var. Land chest'ler gördüğünüz gibi. Bu chest'leri stake'e koyabiliyorum. Stake'ten para kazanabiliyorum arkadaşlar ama Egled'ım yok şu anda burada benim. Homepage'e geldiğimiz zaman da Land Sale'i şuradan, Buy Hero Soul'u da şuradan görebiliriz. Buradan Hero Soul alacağız demiştik arkadaşlar. Bu Hero Soul'lar şu anda Eglet olarak, yani Elrond üzerinden satılıyor. Gördüğünüz gibi Origin Soul olarak satılmakta. Daha önce alan insanlar bunları satıyor. Şöyle bir ben minimum price'ı bulmak istiyorum sizler için. Ama minimum price'ı da bulamayız gibi görünüyor. Şu anda bir nokta yirmi beşe bile alabiliyoruz Water Soul'u. Ekstrasında Land Chest'lere gelirsek arkadaşlar, Land Chest'lerde burada fiyatı kendi token'ı üzerinde var. iki yüz kırk dolar, şöyle altı yüz kırk dolar, bin iki yüz dolar ve bin dokuz yüz yirmi dolar olarak değişiyor kutularımızın fiyatları arkadaşlar. Ben şu anda Stiffy Chest'im var ve Conditional Chest'im var. Bunu size çekiliş olarak verebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunların içerisinden neler çıktı burada yazıyor. Oyunu iyice inceleyin çünkü bu oyunun bir dahaki videosu da gelecek. Bu bir dahaki videoda da umarım sizlere de daha çok şey gösterebilirim oyunla alakalı diyorum. Bu videodaki izlediğiniz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski ve kendi kararıdır. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.